Werdohl Türk Esnafı Sivil İnisiyatifi sunar. Korona öncesi ve sonrası küçük ve orta ölçekli esnaf açısından neler değişti? İş yeri açmak mı yoksa ayakta kalmak mı zor? WERDOHL'daki Türk Dernekler Birliği hala aktif mi? Türk gençleri açısından meslek eğitimi yeri bulmak zor mu? Werdohl hem ticaret hem de STK çalışmaları açısından nasıl bu kadar hareketli olabiliyor? İş kadını Ayla Oral, iş insanı bilirkişi Mustafa Özdemir, kuaför Emine Canikli ve STK gönüllüsü ve emeklisi Ali Şefik Oral'ın katılımlarıyla Sivil İnisiyatif, gazeteci yazar Tevfik Kara'nın sunumuyla Cumartesi 16'da Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da.